Ermenistan Azerbaycan'a saldırdı. Sonrasında iftiralar, yalanlar havada uçuşmaya başladı. Ermenistan'ı savunurcasına Azerbaycan'ın buradaki hakkı davasını imha edercesine yalanlar ortaya atıldı. Onlardan bir tanesi Özgür Suriye ordusuyla ilgili ortaya atılan iddialardı. Bunu CHP'nin emekli büyükelçi milletvekili, aynı zamanda genel başkan danışmanı olan Ünal Çeviköz dillendirmişti. Ünal Çeviköz katıldığı bir televizyon programında Türkiye'yi Azerbaycan'ın yanında Ermenilere karşı savaşmak üzere Suriye'den cihatçı götürmekle suçlamıştı.
Bir yandan Azerbaycan'a Türkiye'den silah yardımı ve bazı söylentilere göre de bir takım milis ya da cihatçı grupların aktarıldığı şeklinde haberler varken.
Ünal Çeviköz'ün gündeme getirdiği o iddia aslında İsraillere ait bir iddiaydı. Pazar sabahı Ermenistan Karabağ'a saldırdı. Bir gün öncesinde İsrail Jerusalem Post gazetesinde Seth Frantzman imzalı bir haber vardı. Bakın o haberde ne diyor? Daha çatışma başlamamış, saldırı başlamamış, saatler sonra, hatta bir gün sonra o saldırılar başlayacak. Onun 24 saat öncesinde İsrailli Franzman Jerusalem Post gazetesindeki köşe yazısında Türkiye Azerbaycan'a Suriye'den cihatçı, savaşçı götürmeyi planlıyor. Onları Suriye'den alıp Azerbaycan'a götürecek ve Azerbaycan'da Ermenistan'a karşı savaştıracak diyordu. İsrail gazetesindeki o iddiayı Ünal Çeviköz sahiplendi. Sonrasında tabii ki Ermenistan yönetimi de özellikle Azerbaycan'ın karşı hamleleri sonrası Karabağ'da kötü bir duruma düştükten sonra Ermeni ordusu, Ermenistan yönetimi de İsrail gazetesinin ortaya attığı, CHP'nin üzerine balıklama attığı o iddiayı köpürterek etrafa yaymaya başladı. Türkiye Suriye'den Özgür Suriye ordusunu buraya getiriyor, bize karşı savaştırıyor diye. Başka kim sahip çıkmış o iddiaya? İran'ı görüyoruz. İran'da devrim muhafızlarına yakınlığıyla bilinen Cevan gazetesi bir manşet atıyor. O manşette de Türkiye'yi suçluyor ve Türkiye'nin Suriye'den Azerbaycan'a savaşçı getirdiğini öne sürüyordu. Evet, Suriye'den Azerbaycan Ermenistan hattına birileri gitti, götürüldü. Ama onlar Özgür Suriye ordusunun üyeleri ya da Suriye'deki cihatçılar falan değildi. Götüren de elbette Türkiye değildi. Suriye'den PKK teröristleri Azerbaycan hattına gittiler. Ermenistan ordusunun saflarında Azerbaycan'a yönelik saldırılara katıldılar. Ermenistan geçtiğimiz pazar günü Karabağ'a saldırdı. 12 Temmuz'da da Tovuz bölgesine bir saldırı gerçekleştirmişti. İşte o Tovuz'a saldırdıkları dönemde Suriye'de PKK-PYD terör örgütünün işgali altındaki Suriye'nin kuzeyindeki Haseki bölgesinde Mayıs ayında kurulmuş olan bir Ermeni taburu vardı. Yani PKK bünyesinde bir Ermeni taburu kurulmuştu.
Mayıs ayında kuruldu bu Ermeni PKK'lı teröristlerin birliği. Temmuz'un 12'sinde Azerbaycan'ın Tavuz bölgesine yönelik Ermenistan saldırısında işte o PKK'lı teröristler Suriye'den kalkıp Ermenistan'a gidip Ermenistan saflarında Azerbaycan'a yapılan o saldırılara iştirak ettiler. 12 Temmuz'da Tovuz'daki PKK teröristlerini geçtiğimiz pazar günü bu kez Karabağ'da gördük. Mesela bakıyoruz uçakların rota haritalarına. Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye kentinden havalanıp Ermenistan'ın başkenti Erivan'a giden yolcu uçaklarını görüyoruz. İşte Suriye'deki PKK teröristleri Kandil'in talimatıyla Irak'a geçip Talabani bölgesinin kontrolündeki Süleymaniye kentinin havalimanından yolcu uçaklarına binerek Erivan'a gittiler. Onların bu güzergahını gösteren yolcu uçaklarının rotalarının haritası da yayınlandı. Suriye'deki Beşar Esed rejimi ve onlarla birlikte hareket eden Hizbullah militanları ve tabii ki o İran'ın o bölgeye getirdiği, Suriye'ye getirdiği Şii militanlar ve onların sempatizanları da Ermenistan'a destek mesajları attılar. Ermenistan'ın arkasında PKK'yı direkt görüyoruz. PKK terör örgütüne Esed rejimi mesajlarla destek veriyor. Hizbullah militanlarının desteği var. İranlı Şii militanların desteği var. Rusya tabii ki zaten Ermenistan'ı bu konuda cesaretlendiriyor ve desteğini hiç esirgemiyor. Ve bir de İran var. İran Müslüman olmasına rağmen bu meselede Azerbaycan'ı değil, aksine Ermenistan'ın tarafında. Yıllardır da bu tutumu böyle İran'ın. İran kendi sınırları içerisindeki Azerbaycan Türklerinin o yoğun nüfusunun Azerbaycan'ın güçlenmesi halinde kendi başına dert olacağını düşünerek böyle ince bir hesap yaparak bu meselede Ermenistan'ın yanında yer almayı yıllardır tercih ediyor. Karabağ saldırısında da yine aynı şeyi yaptı İran. İran'da Kum Haber sitesi adlı bir yayın organı bir haber yaptı. Onu da tweetle paylaştı ve dedi ki adice yapılmış bir saldırıdır bu dedi Azerbaycan'ı suçlayarak ve ölen Ermeniler için de şehit ifadesini kullandı. Sonrasında yığınla tepki geldi. İran Kum Haber sitesi o tepkilerin ardından o haberi sildi, değiştirdi, yeniden yayınladı ve dedi ki bir tercüme hatası olmuş, çok özür dileriz. Azerbaycan için adi ifadesini kullanmışız, Ermeniler için şehit oldu demişiz, çok özür dileriz diye bir düzeltme yayınlamak zorunda kaldı. Ama aynı gün neyi gördük? İran'ın özellikle Tebriz bölgesinden Ermenistan'a çıkan sınır kapısı, Nurduz sınır kapısı. Bu sınır kapısının kevgire döndüğünü gördük. Sınır kapısı açıldı. İran tarafından çok sayıda askeri mühimmat taşıyan, zırhlı araç taşıyan tırlar ve kamyonlar yardım için Ermenistan'a giderken görüntülendiler. Ermenistan tarafı Karabağ'ı bombalarken, Azerbaycan'ı bombalarken bir taraftan da İran'ın Tebriz bölgesindeki Azerbaycan Türklerinin yaşadığı köyleri de vurmayı ihmal etmedi. İran sınırlarındaki Azerbaycan köyleri de bombalandı ama İran bu duruma maalesef tepkisiz kalmayı tercih etti. İran daha sonra resmi açıklamalar düzeyinde diyalog çağrısı yaptı, ateşkes çağrısı yaptı. Tabii bu çağrı çok inandırıcı bulunmadı Azerbaycan tarafında. Zira Azerbaycan Ermenistan'ın o ilk saldırısına çok sert bir yanıt verdi ve arkasından Karabağ'daki işgal altında tutulan birçok köyü özgürleştirdi, kurtardı. Denge Azerbaycan lehine dönüştükten sonra ise İran tarafından tıpkı Rusların yaptığı gibi, tıpkı Amerikalıların ya da Fransızların yaptığı gibi ateşkes çağrıları yükselmeye başladı. İran başta olmak üzere, Rusya başta olmak üzere bu ülkelerin neredeyse tamamı 12 Temmuz'da Ermenistan Tovuz'a saldırdığında ilk başta ateşkes falan demiyorlardı. Bu kez Ermenistan Karabağ'a saldırıp Azerbaycan ciddi bir şekilde karşılık verince ve Ermenistan zor duruma düşünce bu ülkelerin tamamı hep birazdan ateşkes demeye başladılar. Azerbaycan sahadaki gücünü net bir şekilde cümle aleme gösterdikten sonra İran'dan daha böyle düzeyli bir tepki geldi. Azerbaycan'a yönelik bir destek içeren bir açıklama geldi. O açıklamayı İran dini lideri Ali Hamenei'nin Tebriz'deki temsilcisi ve Cuma İmamı Seyyid Muhammed Ali El-Haşimi yaptı. Haşimi dedi ki savaşta hayatını kaybeden Azerbaycan şehitleri için Hamenei Azerbaycan halkına başsağlığı diliyor. Karabağ bir İslam toprağıdır ifadesini kullandı. Yapılan bu açıklamada İran'ın Tebriz içerisindeki Azerbaycan Türklerini biraz da böyle teskin etmek amacıyla yaptığı öne sürüldü. Ermenistan'a direkt destek veren bir diğer ülkenin de Rusya olduğunu biliyoruz. Rusya zaten hem Temmuz ayındaki saldırıda hem bu saldırı öncesinde de Ermenistan'la ortak tatbikatlar gerçekleştiriyordu. Özellikle Karabağ'daki Azerbaycan'ın işgal altındaki bazı köyleri kurtarmasının ardından ve Ermeni ordusunun orada zor duruma düşmesinin ardından bu kez İran'ın hava sahasından Ermenistan'a giden Rus savaş uçakları görüntülendi. Evet, görüldüğü gibi Türkiye'nin Suriye'den Azerbaycan'a yardım için Suriyeli Özgür Suriye Ordusu'nun üyelerini götürdüğü falan yok. Bu iddia tamamen yalan ve belgelerle de çürütülüyor. Çünkü Suriye kaynaklarında buna dair hiçbir resmi bilgi yok. Aksine Beşar Esed rejiminin, Rusya'nın, Ermenistan'ın ve İsrail'in asılsız iddialarından ibaret bu yalanlar. Öte taraftan Suriye'den Ermenistan'a yardım için giden PKK'lı teröristlerin belgeli bir şekilde görüntülendiğini, ispat edildiğini de net bir şekilde görebiliyoruz, net bir şekilde söyleyebiliyoruz.